Dereli ile Şebinkarahisar arasındaki karayolu üzerinde bulunan Alancık Köyü Merkez Camii, sadece ibadethane değil, bir huzur, tertip ve nezaket timsali olarak dikkat çekiyor. Bölgeye yolculuk edenlerin uğrak noktası haline gelen bu cami, özellikle yolculuk esnasında ibadet etmek isteyen vatandaşlar için adeta bir sınav. Hem fiziki temizliği hem çevre düzenlemesi hem de lavabolarının hijyenik haliyle tam anlamıyla bir Müslüman mabedine yakışan görüntüler sergiliyor. Camiyi görenler hem şaşkınlık hem hayranlık duyuyor. Namazlarını burada eda eden yolcular, sadece ibadetlerini yerine getirmekte kalmıyor, caminin ferah bahçesinde kısa bir mola vererek manevi bir dinlenme de yaşıyor. Bahçesi düzenli, oturma alanları tertipli ve ortamı son derece huzurlu olan cami, günümüz kalabalığında sakince soluklanmak isteyenlere doğal bir çekim alanı oluşturuyor. Bu güzelliklerin mimarı olan cami görevlisi, sadece fiziksel düzenlemelerle değil, aynı zamanda güler yüzü ve hizmet anlayışla da örnek bir din görevlisi portresi çiziyor. Her detayla ilgilenmesi, ibadethaneye gösterdiği özen ve camiyi her daim tertemiz tutması takdir topluyor.